Ben düşündüm taşındım. En sevdiğim yemek hamburger dedim. O zaman ben niye hamburgerci kurmuyorum dedim. Kameraman oğlum birazcık gitsene lan. Niye ağzıma kadar girdin? Sonra bir tane yer buldum. Baktım karşısında pizzacı var. O zaman dedim pizzacının yanında ne olur? Tabii ki hamburgerci. En iyi hamburger dükkanını buraya kuracağım arkadaşlar. Aha da kurdum valla. Oğlum çok çabuk oldu lan. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi makinelerimizi kurduk. Mutfağımız çok güzel oldu. Burada şimdi güzel güzel hamburgerlerimizi yapacağız. Yuh, nereden duydunuz lan? Hemen müşteriler gelmeye başladı. O zaman kolları sıvıyoruz. Geliyor geliyor köfteler, bekleyin. Hamburgerci Babi. Köftelerimiz tamam arkadaşlar. Buradan birazcık şöyle üstüne ketçap mayonez sıkalım. Tamam, azıcık da peynir gezdirelim. Çok koymayayım buralar. Peynir çok pahalı arkadaşlar. Azıcık da salata. Tamamdır. Şimdi bunların üstüne birazcık daha salata koyayım arkadaşlar. Ondan sonra bunları birleştireyim hemen. Aman gözümüze gelmesin. Ve ilk hamburgerimiz hazır. Şuna bir bak şuna. Şuna bir bak ya. Var ya duman üstünde. Yeme de yanında yat. Tabii ki yatmayacağız arkadaşlar. Hemen müşterimize götürelim. Hamburgeriniz geliyor. Efendim buyurun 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 hamburgerler. Afiyet olsun ablacığım. Buyur bakalım. Vereyim mi? Hı? Ne dersin?
Kardeş versene hamburgerimi.
Vereceğim kız, dur. Bu benim ilk göz ağrım. Öyle hemen verme. Tamam hadi senin için vereyim. Al bakalım. Afiyet olsun.
Çok güzelmiş.
Dedi ve gitti. Nereye gitti lan? Anam. Ha, paramı bırakmış Allah'tan. Çok korktum arkadaşlar ya. İlk param. 10 dolar kazandım. Süper. Oo, polis abiler geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Buyurun. Burası boş. Buraya oturabilirsiniz. Sen de oraya otur kardeşim. Ne istemiştiniz? Gördüğüm kadarıyla 2 tane hamburger. Hemen geliyor peynirli hamburgerleriniz. Benim acilen buraya çalışan almam lazım. Bunların hepsini ben mi yapacağım ya? Hop, kafamda gördüğünüz gibi köfteyi kafamda çeviriyorum. Oğlum ne kadar profesyonelim. <laughs> Arkadaşlar köftemizi çevirdik. Hemen şuradan tekrardan katlıyoruz. Hop, içine birazcık ketçap koyalım. Mayonez istemediler. Tamam, birazcık da peynir koyalım. Şuradan hemen geçelim. Azıcık salata. Birazcık daha salata. Mük oldu. Şimdi bunları katlayalım. Ana bir de 2 tane hamburger lazım değil mi? Tüh, birincisini yaptık arkadaşlar. Hemen onu alalım. Öbürünü alamıyoruz herhalde. Tamam, ikincisini de hızlıca yapalım. Fıtı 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 fıtı. Evet, hamburgerlerimiz hazır. Şimdi alalım. Bir tanesini alabildik arkadaşlar. İkinciyi alamıyoruz. Tamam amcacığım, ikinci polis abimize verelim. Polis abimiz afiyet olsun. Ondan sonra yanındakine vermem lazım. Oğlum kuyruğa girdi. Herkes kuyruğa girdi ya. Hah, şöyle verelim. Yiyin bakalım. Ne kadar da güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar siz de bu arada videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ben burada hamburgerler kralı olacağım. Haberiniz olsun. Başlıyoruz. <laughs> Çok güzel. 2 tane müşteriyi daha ağırladık arkadaşlar. Hemen onun da paralarını alacağım. Ondan sonra buradaki kalan müşterilerimizi alacağız. Hanımefendiler, beyefendiler buyurun. Masamız boş. Tabii parayı almadığım için giremiyorlar arkadaşlar. Şu paramızı da alalım buradan. Şimdi oraya girebilirler. Arkadaşlar ben buraya hemen bir tane kızartmacı koyayım. Bakayım 10 dolarmış. Okey, tamam, kolay. Oo çok güzel kardeşim. Bana da benziyormuş lan. Yakışıklı ha. Tamam, süper arkadaşlar. Şimdi sos için birilerini alayım. Oo ablacığım hoş geldin. Sosları biraz az koy. Pahalı kız, tamam mı? Bana dikkat edin bak. Her şeyden azar azar koyuyorum. Yoksa para kazanamayız. <laughs> Tamam arkadaşlar. Onlar ikisini oraya yaparken ben de buradan hızlı hızlı şunları koyayım. Hop, tamamdır. Hamburgerler oluyor.
Oğlum iki tane eleman aldık. Hala bütün işleri ben yapıyorum ya. Ben bu elemanları niye aldım ki? Oradan sadece iki tane peynir koyup gönderiyorlar. Şunları da yapsaydınız bari. Neyse arkadaşlar şunu alıp götüreyim bari. Oho, ben tek tek bunları mı götüreceğim? Tamam, sonuncusu da geliyor. Ve şunu koyuyorum. Hah, afiyet olsun ya. Oh be, sonunda bitirdim arkadaşlar. Ben şuradan ikiliyi almam lazım. Yoksa bu şekilde bitmeyecek. Tek tek götür getir götür getir olmuyor. 29 Robux'muş. Okey. Şu anda artık iki elimi kullanabileceğim. <laughs> Acilen buraya iki tane daha eleman almam lazım. Hey boss, ne diyor? Şimdi aynı anda iki plaka taşıyabileceksin. Fark ettin. Herhalde onun para verdik. Tabii ki taşıyabileceğim. Şunları alalım arkadaşlar. Paracıklar paracıklar geçsin bakalım. Buyurun efendim, buyurun. Şöyle giriş kapısı yapsam mı ki? Yok, birazcık daha geliştireyim, ondan sonra yapacağım. Şuraya ben bir elemanları dizebilir miyim? Ha şöyle bütün elemanlar geldi arkadaşlar. Bundan sonrasını ben taşırım arkadaşlar. Siz yapın. Ondan sonra kasiyer de alacağız. Gördüğünüz gibi kaç tane elemanım oldu. Hatta şunları şuradan izleyeyim arkadaşlar gizli gizli. Bakayım belki çalışıyor mu? Süper, tamam, çok güzel. Birisi salataya meyve koydu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Yanlış şeyler koyuyorsunuz. Abo, bütün ürünleri içine koydular. Neyse, sonuç olarak hamburger hamburgerdir. Paramız var. O zaman birazcık daha masa koyabiliriz. 10 dolarmış. Bir masa daha koyalım arkadaşlar. Hop, bir tane daha koyalım. Süper. Şimdi daha çok müşteri gelecek. Allah, geliyorlar. Gelin gelin gelin. Hoş geldiniz. Oh arkadaşlar, hepsi de hamburger istiyor. <laughs> Tamam, şöyle otursunlar. Ben bunlara hamburgerlerini dağıtayım. Oo, mükemmel oldu. Şimdi iki elimizde iki tane alabiliyorduk. Hoppa, ikinciyi de takalım. Ya çok iyi garson oldu var ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi hangisine vereyim? İlk hangisi geldi lan? Şunlar mı geldi? Dur oğlum. Şu muydu? Buydu. Tamam arkadaşım, bir tane buna verelim. Bir tane buna verelim. Bunlar birer kişi olduğu için hemen yesinler kalksınlar. Şuradan iki tane daha alalım. Hamburgerler geliyor. Afiyet olsun, afiyet olsun. Siz ne kadar da çok seviyorsunuz hamburgerleri ya. Bol bol bahşiş bırakın, tamam mı? Hop, parasını bıraktı. Alalım paramızı. Hop, bir tane daha alalım arkadaşlar. Oh güzel. Tamam, para da birikmeye başladı. Şimdi buraya var ya efsane bir hamburger dükkanına çevireceğim. Elimde kaldı hamburgerler. Evet, bu arkadaşlar da kalktı. Geçsin yeni müşterilerimiz. Buyur kardeşim, oraya otur. Tamam, çok güzel. Buyurun buyurun, içeride boş yerimiz var. Yoksa bile alın. Buraya bir tane de masa kurdum sizin için. Bu hizmeti başka hiçbir hamburgercide bulamazsınız. Gördüğünüz gibi ev yapımı hamburgerler. Daha ben ne yapayım ya? Şuradan iki tane daha alalım arkadaşlar. Benim acilen bir tane garson almam lazım. Bunlarla uğraşamam ya. Allah Allah, hamburgerleri de yapıyorlar. Bir de patronum arkadaş. Bütün hamburgerleri ben dağıtmak zorunda kalıyorum. Şuradan alalım. Çok güzel. Tamamdır. Oğlum bayağı bir hamburger bekleyen var burada. Al bir tane abla, sana da vereyim. Siz eksik kalmayın. Hop, bir tane de şöyle vereyim. 4 kişi geldi. Güzel. Aferin oğlum. İyi para bırakır arkadaşlar bunlar. Süper. Şuradaki paramızı alalım. Hemen şunları da verelim. Alın bakalım, alın bakalım. Sen de al abiciğim. Hop. Şuradan da paramızı alalım. Şurada giriş diyor lan. Kapımızı yapsak mı ki? Dur bakalım. Kapısız olmaz tabii ki burası. Oo, kapımız efsane oldu. Arkadaşlar kocaman bir hamburger var kapımızın girişinde. Oğlum çok güzel oldu lan. Duvarlarda yaparsan bildiğin hamburgerci dükkanı olacak burası. <laughs> Ablam az peynirli hamburgerin geldi. Paracıklar paracıklar, şunları da alalım. Oo, bayağı para birikmiş. O zaman artık garson alabiliriz. Hemen şuradan garsonumuzu alalım. Oh be oğlum, birazcık hızlı dağıt lan. Tek başına. Nereye gitti la bu? Aa, aldı götürdü hemen. Oo güzel, tamam, hızlıymış arkadaşlar. Süper. Ben de şimdi ona yardım edeyim birazcık. Şurada paramız vardı. Tamam, alırız. Şuradan iki tane alsam ki. Bakayım götürebiliyor mu? Götür oğlum, ver.
Hamburgeri versene. Hah verdi. Aferin lan. Burada bir istasyon daha var. Bu neymiş? Kızartma diyor. Oo, kızartma istasyonu açtım arkadaşlar. Tamam, buradan alamıyoruz. Dur bir saniye, şurada hemen bir tane yapalım. Patatesimizi aldık. Gördüğünüz gibi keskin bir bıçakla güzel güzel kesiyoruz. Ondan sonra tam ortadan, aman gözümüze falan gelmesin, bıçak çok tehlikeli arkadaşlar. Sonra bunu atıyoruz yağa. Yağda şöyle birazcık pişirdikten sonra tam kıvamına geldi valla. Hemen böyle az pişti mi çıkartacağız arkadaşlar. Sonra buradan kutulayalım. Şöyle koyalım patateslerimizi. Oğlum patates yaptım ben. <laughs> Nerede? Aha vallahi geldi patatesimiz. Çok güzel. Şimdi şu patatesimizi alalım. Elimde yeni kızarmış patates var. İsteyenler var mı? Paraları toplamadığım için kimse girememiş içeri. Okey, bunları da alalım. Patates isteyen var mı? Oy. Oğlum bu ne lan? Herkes patates istiyor arkadaşlar. Ya bir tane var dedim. Bir tane, 10 tane patatesi ben nereden bulayım? Al bunu. Sen ye. Benim patates için eleman almam lazım. 268 dolarımız var. Bakalım elemanlar ne kadarmış? 50 dolar diyor. Tamam, soyucu aldık arkadaşlar. Bir tane de kesici aldık. Bir tane de kızartıcı aldık ve paketleyici aldık. Oo süper arkadaşlar. Tamam, hepsini koyduk. Şimdi bunlar hızlı hızlı patateslerini yapar. Garson için de 250 dolar lazım. Abi bunlar nasıl yapacağız biz ya? Okey tamam. Şunun parasını aldık. Bunlar hep patates istiyor. Ablacığım birazcık hızlı yap, hızlı yap. Patates lazım bana. Bir tane. Tamam, şuradan vereyim. Daha çok lazım bana. Daha çok patates lazım. Fıtı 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 fıtı. Süper. Hepsini dağıttık ve artık eleman alabiliriz. Tamamdır. Garsoncuğum patatesleri sen kendin götür, tamam mı? Oğlum patates yapıyoruz, kendim taşıyorum arkadaşlar. Ondan sonra gidiyoruz hamburger yapıyoruz, kendimiz taşıyoruz. Bu neymiş böyle? Duvarın birini kuralım. Hop, sol taraftaki duvarımızı kurduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sağ taraftaki duvarımızı da kuralım. Şu anda gördüğünüz gibi hamburgerci dükkanımızın ön duvarlarını yaptık. Anam çok güzel olmuş. Işıklı mışıklı. <laughs> Arkadaşlar tabelamız falan da geldi. Mükemmel ya, var ya. Çok güzel oluyor. Burası da yan duvar. Onu da koyalım arkadaşlar. Tamam. Hatta şunu da koyabiliriz gibi geliyor. 155 dolarımız var. Şuraya 250 dolar. Yok, onu yapamıyoruz arkadaşlar. Güzel. Sağ tarafı komple yapmış olduk. Paralarımızı toplayalım. Bütün masalarda paralar kalmış. Onun için müşteri gelmiyor. Hop, şunu da alalım. Şunu da alalım arkadaşlar. Şu anda 522 dolarımız oldu. O zaman buradaki duvarları da kurabiliriz. Oo çok güzel. Öbür duvarı da kuralım arkadaşlar. İşte şimdi hamburgerci dükkanına benzemeye başladı. Vay, bir tek arka duvarıyla bir de çatısı kaldı. Onları da yaptığımız zaman zaten bildiğin hamburgerci duvarı olacak. Hatta şöyle arka duvarı da yapalım arkadaşlar. Bir tek çatısı kaldı. Süper. Tamamdır arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Şöyle gidelim bakalım müşterilerimiz geliyor mu? Bana yeni masalar lazım. Hamburger, hamburger. Kim istiyor hamburger? Hemen vereyim abime. Bir tane şuna verelim. Bir tane buna verelim. Evet, bir tane daha hamburger lazım herhalde. Okey, şuradan hamburgerimizi alalım iki tane. Geldim geldim. Abiciğim aç mı kaldın sen? Buyur, afiyet olsun. Hamburger kaldı lan elimde. Tek hamburger kaldı. O zaman bir tek patates alalım. Sen istiyor musun patates? Şuna verelim de yemeklerini yesinler. Arkadaşlar bu arada masadakilerin hepsinin yemeğini vermezsen yemeklere başlamıyorlar. Ondan dolayı da para vermiyorlar. Çok gıcık bir durum. Burada bir istasyonumuz daha var. Burası neymiş? Oo, tavuk istasyonu. Ha, arkadaşlar et yemeyenler için büyük ihtimal tavuk hamburger yapacağız. Tamam, bu da güzel. Hemen şöyle ilkini ben yapayım. Gördüğünüz gibi kafamda yine tavuk hamburgerimizi çeviriyoruz. Çok güzel. Bu da mı aynı? Tamam, sonra soslarımızı koyalım. Birazcık mayonez, birazcık ketçap, birazcık hardal. Bu da bitti. Azıcık şurada tuzumuz ekelim. Peynir meynir koyalım. Oh çok güzel oldu. Son dokunuşları da yapıyoruz.
Bunu alalım. Bakalım isteyen var mıymış? Aa kardeş. Oğlum birisi istiyordu lan. Vallahi gitmiş herhalde. Oğlum demek ki zamanında götürmediğimiz zaman gidiyorlar arkadaşlar. Ya ne güzel istemişsin, yaptın, elimde kaldı şu anda. Hah tamam, birisi geliyor. Ona verelim. Tavuklu hamburgerim var. Sıcak sıcak, isteyen var mı? 1, 2, 3 kişi istiyor arkadaşlar. Tamam şimdi onlara götüreceğim. Bir masaya oturur musun ablacığım? Sen masaya oturduğun zaman ben vereceğim. Otur. Çok güzel oturdu arkadaşlar. Al bakalım, afiyet olsun. Tavuk hamburger için de elemanlarımızı alalım. Kızartıcı, hop, dağıtıcı, peynirleri içinde birisini alalım arkadaşlar. Şu anda paramız kalmadı. O zaman bunlar devam etsin. Oo, iki tane yıldızlı geldi. Aa, hanımefendiler. <laughs> Arkadaşlar hemen bunlara verelim. Bunlardan daha çok para gelecek herhalde. Hoş geldiniz efendim. Afiyet olsun. Siz ikiz misiniz? <laughs> Gözlükleri müzikleri var. Ne kadar para bırakmışlar? Şöyle bakalım. 100 dolar buradan geldi. 100 dolar da buradan geldi arkadaşlar. Oo, 200 dolar geldi. Ben biliyordum fazla para bırakacaklarını. Hemen o zaman şu elemanlarımızı kuralım. Son bir tane daha aldık. Evet, garsonumuz yok. Garson için de 1000 dolar lazım arkadaşlar. Okey, garsonu da birazdan buluruz. Bana bir tane de kasiyer lazım. Çünkü paraları toplamaktan da yoruldum arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Bütün masalardaki paraları ben topluyorum. Burada ne varmış? Oo, dondurma mı lan bu? Oo, kekler falan var. Abi çok iyiymiş. Sushi var, taco var, kek falan var. Tamam süper. Gittikçe geliştiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi hamburger dükkanında inanılmaz güzel şeyler oluyor. Dükkanımız büyüdüğü için otopark alanını da yapalım arkadaşlar. Evet, hemen otopark alanını kurduk. Çok güzel. Harika iş çıkarttın diyor ajan. Ajanla ne işin varsa. Tamam, şuraya konteyner koyalım. Tamam, otogar yerlerini de koyalım. Abi çok güzel oluyor. Oğlum elektrikli araç istasyonu falan da yaptım buraya. Ha, park ücreti yeriymiş. Tamam güzel arkadaşlar. Hemen şunu da ekleyelim. Hop. Tamamdır, otopark da bitti. Burası artık benim yerim. Gördüğünüz gibi otoparkı çok güzel oldu. Hemen yoldan gelenler girecek. Ama sanırım birazcık da masa yapmam lazım. Gördüğünüz gibi dışarıda insanlar bekliyor. Şu 1000 dolara garsona koysaydım ya. Abi 1000 dolar bulamadık. O zaman ben alayım arkadaşlar. Şuradan hamburgerlerimizi alalım. Buyurun kardeşim. Afiyet olsun. Patates istemiştir. Oğlum bir masada herkes ayrı şey ister mi ya? <laughs> Tamam sorun değil. Biz yine de verelim arkadaşlar. Götürelim. Afiyet olsun. Hı? Paramızı da alalım. Ve garsonu da alıyoruz. Tamam artık burayla sen ilgileneceksin kardeşim. Önünüze gelen herkesle ilgilenin, tamam mı? Şimdi buraya nereye koyduk? Buraya garsonları falan koyduk. Öyle duvar yaptık. Oo, yan duvarları yapıyoruz. Tamam çok güzel oluyor arkadaşlar. Kahve makinesi falan var burada. Güzel. Buralarda büyük ihtimal masa koyacağım. Çok şık olacak restorantımız. Ama bu bu şekilde bitmeyecek. Burada 2x para var arkadaşlar. Sizin için alacağım. Abo 300 Robux. Siz de ben bunu alana kadar videoya like atın, tamam mı? Sırf restorantı bitirmek için sizi çağırıyorum. Anam gitti. <laughs> Bir de düdük çalıyorlar ya. Gitti. Bütün param gitti arkadaşlar. Tamam o zaman artık daha çok para gelecek. Hemen toplayalım paralarımızı. Hop çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar siz daha yemediniz mi ya? Sabahtan beri oturuyorlar.
Demek ki masayı işgal ediyorlar gıcıklar. Hele şükür sonunda kalktılar. Şuradan da alalım paramızı, bunu da alalım. Bir de şurada ne masası diyor? Duvar masası diyor. Aa, tamam, buraya da eleman oturabilir. Çok güzel arkadaşlar. Orada da 4-5 kişilik bir masamız oluştu. Şöyle dekorasyonlarımızı koyalım. Çiçekler falan geldi. Burada da kurabiye standı var. Onu da koyalım arkadaşlar. Tamam, kurabiyelerimizi de koyduk. Mükemmel gidiyoruz. Şimdi şurada bacon diyor. Bir tane daha istasyon yapılacak herhalde. Tamam, onları da yapalım arkadaşlar. İlk önce şuraları bir toplayalım da ondan sonra ya. Daha hamburger götürmüyorlar. Birazcık hızlı çalışın arkadaşlar. Hızlı hızlı. Maaş almaya gelince alıyorsunuz. Bu ne makinesiymiş? Bunu da kuralım arkadaşlar. Hop kurduk. Ha, şu buzlu içecekten lan şöyle dönüyor ya. Böyle karpuz marpuz oluyor içinde. Tamam arkadaşlar, onu da kurduk. Çok güzel. Şuradan paralarımızı alalım. Toplayalım toplayalım toplayalım. Yeni insanlar gelsin. Çok güzel. Tamam, bu makineyi sevdim arkadaşlar. Onun yanında da dondurma makinesi var. Ama onun için birazcık daha para lazım. Şöyle yukarıdan bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, restoranım gayet güzel gidiyor. Arka tarafa bir tane daha istasyon yapalım arkadaşlar. Bu neymiş? Tamam, güzel. Etli hamburger herhalde. Okey, süper. Bunda da pişmiş et var arkadaşlar. Ya da pastırma. İkisinden biri. Bilmiyorum. Tamam. Şuradan yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi hop çok güzel. Hemen pişirelim. Lan şu aşçıları falan alsaydım ben niye almadım ki? Tamam, bunu koydum. Aşçımızı alalım. Ha, tamam. Sırayla koyabiliyoruz. Oo, çok güzel. Aman aman. Hepsi oldu. İstasyon tamam arkadaşlar. Siz yapacaksınız, ben götüreceğim. Paraları toplayalım. Buradaki masalar dolmuş hep arkadaşlar. Hop şunu da alalım. Çok güzel. Gitsin gitsin paracıklar. O zaman artık yeni masalar yapma zamanı geldi. Buraya bir masa koyalım. Şuraya da bir masa koyalım. Hop iki tane de masa buraya koyalım arkadaşlar. Ne kadar çok masa varsa o kadar çok para demektir. <laughs> Arkadaşlar buradaki masaları da kurdum. Ama daha bunlara gelmemiş ki. Abi bunlar yapmış. Bunların kim götürecek? Ben götüreceğim tabii ki. Hemen garson almam lazım buraya. İki tane yapmışlar. Geliyor efendim, geliyor. Bekleyin, acele etmeyin. Siz mi istemiştiniz? Buyurun. Afiyet olsun. Hamburger isteyen var mı? Sıcak sıcak. Paracıklar burada. Paracıklarımızı alalım. 1000 dolar oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. O zaman artık ne yapalım? Garson koyma zamanı gelmiştir. Tamam, şu elimde kaldı. Bunu hemen bırakalım arkadaşlar. Bir tane garson koyalım. O yapsın işini. Gel bakalım garsoncum. Aferin. Buradan pastırmalar, hamburgerleri herkese götür, tamam mı? Para kazanacağız oğlum. İki tane daha hamburger alayım. Bakalım kimler istiyor. Evet, şuradan bir masadan hamburger istiyorlar. Buyurun. O ne? Abo. Lan. Vay çakma babi ne yapıyor? <laughs> Bir de kral tacı takmış. Ayıp lan ayıp ama kaslıymış lan. Oğlum benden yakışıklı. <laughs> Arkadaşlar benim birazcık kas yapmam lazım sanırım. Ver lan ver, paranı ver. Tamam şunu da alayım. Bunu da alayım arkadaşlar. Uy bayağı para topladım ha. Süper, iyi iyi. Paraların hepsini toplayalım arkadaşlar. Gelsin gelsin paracıklar. Bu masada da kalmış. Abi kaç lira mı oldu lan? 1600 dolar mı oldu arkadaşlar? Süper. Şurada bir şey vardı. Dondurma makinesi. Onu kursak mı ki? Sonra kurarız ya. Şu arkadaki yeri kurmak istiyorum ilk önce. Oo tamam. Burada bir tane daha tavuklu yer varmış. Elemanlarımızı alalım işi. Tamam, şurada alalım. Şurada alalım. Evet, garsona tabii ki para kalmadı. Bir tek garsona para kalmıyor. Şu anda çalışan garsonlar da çok yavaş ya. Şuna bak, herkes yemek bekliyor. Oho, bunların hepsini ben mi dağıtacağım? Al lan al. Almıyor mu? Yanlış yere veriyoruz herhalde. Peynirli diyor. Tamam, şu istiyor mu? Yok, bu da yanlış arkadaşlar. Okey, şuna verelim.
Arkadaşlar ben burada sadece hamburger yapıyorum. Bir de patates yapıyorum. Acaba buraya bir pizza mizamı da mı koysam ya? Ya da şöyle ekmek arası kaşarlı tost falan. Valla efsane olur arkadaşlar. Vizyonum çok geniş ama onun için birazcık para biriktirmem lazım. O zaman şu hamburgerlerimizi de götürelim. Al bakalım buyur kardeşim. Afiyet olsun, afiyet olsun, yiyin hadi. Burada soda makinesi var. Tamam, onu da koyalım. Yemekten sonra soda içsinler arkadaşlar. Şuradaki paramızı da alalım. Bakalım şurada ne varmış. Oo, 1000 dolar diyor. Oo, 1000 dolara da güzel pasta masta yeri var herhalde. Tamam, onları da yapalım ama önce para biriktirmemiz lazım. Birazcık patates alalım. Şuradaki arkadaşlar patates vermemiştir. Hemen bir tanesini vereyim arkadaşlar. Şuradaki paramızı da alalım. Al kardeşim, sen de patatesini al. Bu ne istiyor? Bacon'lı istiyor. Oğlum onlar nereden bulacağız ya? Bizim garson hiç getirmiyor ki. Bekliyor. 2 saattir bekliyor. Şöyle alayım da ben götüreyim bari. Evet geldi geldi, hamburgerleri geldi. Şimdi şu yanlış istemiş, bir saniye, bu değil. Neredeydi? Evet bunlar. Hemen şunlara verelim. Oğlum siz de ta nereye oturmuşsunuz ya. Okey, bunları da verdik arkadaşlar. Bir dakika. Lan. Oğlum. Arkadaşlar dilenci geldi. Şş, kardeş param var değil mi lan? Bakayım bir. Tamam. Yoksa da benden ye, tamam mı? İstediğini yiyebilirsin. Paramı almayacağım senden. <laughs> Arkadaşlar iyilik güzeldir. Yesin yani, olacak ki. Bir tane hamburger altı üstü. Artık pasta alanını kurabiliriz. 1000 dolar diyordu. Verelim arkadaşlar şöyle. Oo geldi geldi. Pastacılar geldi. Abi burası çok güzel oldu lan. Arkadaşlar pastalara bak. Oğlum hamburgerden sonra da ne gider pasta var ya. Uy karnım acıktı. Alt kattaki son masalarımızı da koyalım arkadaşlar. Şuraya bir tane masa koyduk. Okey. Şurada da masamız var. Herhalde iki masa da şuraya koyduğumuz zaman alt katımızı komple bitirmiş olacağız. Belki üst kat olmaz, bilmiyorum. Çatıyı kurduktan sonra göreceğiz arkadaşlar onu. Birazcık hava alayım. Çok yoruldum. Alo. Oğlum çok yoruldum gerçekten arkadaşlar. Tek başıma gördüğünüz gibi kocaman bir burger dükkanı yaptım. Bir de üst katı mı olacak bunun? <laughs> Bakalım bir. Ama buraya sanırım birazcık fazla masa kurduk ya. Masalardan geçemiyorum ki. Üstlerinden atlıyorum. Hiç olmuyor bunlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle paramızı alalım. Ablacığım al hamburgerin. Sen bunu istemiyor musun? Tamam, sana peyniri getireceğim. Sen bunu istiyor musun? Kimse niye istemiyor lan? Elimde kaldı hamburger. Oğlum vallahi elimde kaldı lan. Ne güzel sıcak sıcak şunu yiyinsene. Arkadaşlar bakalım bir hamburgeri kim isteyecek? Okey, bekleyelim. Oo yeni misafirler geldi. Yıldızlı. Oğlum tamam dur. Şu yıldızlara kardeş hemen şunları bir bırakalım. Yıldızlı arkadaşlarımıza bakmam lazım. Şimdi normal bir tane hamburger istemiş. Bunu alalım, bir tane de patates istediler. Öyle götürelim. Benim için çok önemlisiniz. Buyurun efendim. Bunlardan iyi para geliyor. Afiyet olsun, afiyet olsun. Sanırım bir istasyonumuz daha kaldı. Onu da kuralım arkadaşlar. Bu da hot dog olması lazım. Evet gördüğünüz gibi burası da hot dog kısmı. Süper. Şuradan hemen bir tane yapalım. Dur lan, elimdekini bırakmam lazım. Bakayım bir sosisimiz var mı? Evet sosis arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Çok güzel bir şekilde kızartalım. Mükemmel. Tamamdır. Yanında çıktı hemen sosisçimiz. Tamam, sosis uzmanı diyor. Hardalcı. Şunu da koyalım arkadaşlar. Garsonumuzu da koyalım. Okey. Burası da bitti. Oğlum çok güzel oldu ha. Tamam arkadaşlar. Hey, burada bir tane daha istasyon varmış. Tamam arkadaşlar, bunu da kurduk. Çalışanlarını da ekleyelim arkadaşlar. Garsonumuzu alamıyoruz. Tamam, bunlar da yapsın. Bunlar da hamburger yapıyor. Güzel. Aferin aferin. Tamamdır. Şimdi bir sonraki kat var mı? Yoksa çatıyı yaptıktan sonra bitecek mi? Onu merak ediyorum. Sosisli kim istemişti? Elimde iki tane sosisli var. Sosisli, sosisli. Hop, ablacığım sana. Sen mayonezsiz demiştin. Bu da sana. Sosislileri de verdik.
Oh, şuradaki paraları da toplayın arkadaşım ya. Para toplayın para. Kasiyer yok mu burada? Bak ya, kasiyer varmış. Yapmamışız arkadaşlar. Ulan sabahtan beri var ya, boştan yere kendim topladım parayı. Bütün kasiyeri getirdim buraya. Şimdi ne diyor? Kazandığın her şeyi toplamak için vaktin olduğuna göre buraya geri dönebilirsin diyor. <laughs> Anam arkadaşlar ya, kasiyer varmış. Sabahtan beri kendim topluyorum bütün paraları. Çatımızı da yapalım arkadaşlar. 2700 dolar diyor. Tamam. Ajanımız ne diyor? Look what you, yani yerle ne yaptığına bak, harika bir işlem yaptın diyor. Şimdi ikinci kata çıkabilirsin diyor. Asansör satın al diyor. Oğlum birinci katı bitirdik arkadaşlar. Şimdi sıra ikinci katta. Ama ben çok yoruldum. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Gördüğünüz gibi birinci kat 10 numara oldu arkadaşlar. İkinci katımızda da yerler var. Orayı da yapacağız ama çok yorulduğum için şu anda yapamayacağım arkadaşlar. Eğer çok like gelirse ikinci katını da yapacağım. Onun için sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.